Trabzon'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bu yıl kış mevsimi bir türlü bitmek bilmedi ve sürekli kar yağışı, kar yağışı. Biz de her fırsatını buldukça kar kampı yapmak için elimizden gelen fırsatları değerlendirdik ve hafta sonlarımızı boş geçirmemeye çalıştık. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar, kamp yapmak için Trabzon'un Maçka ilçesinde e, Atasu Barajı'nın yukarılarındaki Temelli köyündeki bu alana e, çadırımızı kurmaya karar verdik. Güzel bir kar yağışı mevcut. Umarım güzel bir gün geçiririz. Hava sıcaklığı sıfır derece civarlarında, o yüzden sobamızı biraz yakmamız gerekiyor. Bunun için sağda solda bulduğumuz odunlardan biraz kesip sobamızı tutuşturmaya çalışacağız. Doğadaki bulunan yaş odunlar gerçekten kış kamplarında biraz zorluk çıkartıyor. Çünkü odun yanmıyor. Bu yüzden yanımızda biz bir çuvalla birlikte kuru odun e, bulundurmaya çalışıyoruz. Çünkü ilk yakarken bayağı zor oluyor, ıslak oluyor, e, nemli oluyor, tutuşturamıyoruz. Bu yüzden aklınızda bulunsun. Kara demlik çayımız kış kamplarında olmazsa olmaz e, bir parçamız oldu artık. Kara ateşte çayı demlemek, o siyah demlikte gerçekten tadı bir başka oluyor. Mekik Motors'un yan tentesini almıştım. Sadece üst kısım vardı. Daha sonra firmayı arayarak e, yanlarını da, bu gördüğünüz yanları da satın aldım. Gerçekten bir ev havası veriyor. Yani dışarıda rüzgar soğuk varsa bile içerisi gerçekten güzel oluyor. Yani oturabiliyorsunuz, yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Akşamdan ne bileyim üstünüzü değiştirebiliyorsunuz. Böyle kara ezdik, dümdüz bir şekilde getirdik. Bir oda <laughs> sıcaklığında bir ortam oluşturmaya çalıştık. İnventörümüzü koyduk, lamba vesaire her şeyimizi burada kurduk.
Arkadaşlar kar kamplarında artık suyumuz bile olsa e, kar suyuyla o çayı iç, yapıp o çaydan muhakkak içiyoruz. Fakat hacim olarak demliği doldurduğunuz zaman eridiği zaman bir bardak kadar bir su e, suya denk geliyor. Yani sürekli kar doldurmanız gerekiyor. Çünkü karın hacmi yani sıvı halde çok düşük oluyor.
O ne lan? Sen kaç oluyor?
Kampta evden getirdiğimiz kuru odunlara e, çok güvenemiyoruz. Çünkü bunlar bitecekler. O yüzden e, ormanda odun bulmamız lazım. Ağaç kesmemeye dikkat ediyoruz. Böyle kütük falan bulursak onu sabaha kadar yakıp onun dumanının çıkmasını hem ısınma açısından hem de yabani hayvanların gelmemesi açısından doğada odun arıyoruz.
Doğru mu?
Ama taşıması tabii birazcık zor oluyor. E, bu gördüğünüz ağacı almaya karar verdik ama bir türlü cesaret edemedik.
Bunu getirebilir miyiz? Çok büyük ya.
Çünkü çok büyük. Arayışlara devam edeceğiz artık bulana kadar. Ee, daha çok devrilmiş ağaçları tercih ediyoruz. Çünkü doğaya zarar vermemesi gerekiyor kampçının.
Az daha yansın.
Arkadaşlar bu aşağı baktığımız zaman gördüğümüz burası Atasu Barajı, Esiroğlu mevkiinde. Yine Trabzon Maçka'ya bağlı. Güzel bir kar yağışı. Ee, ara ara böyle kar atıyor. Gerçekten çok güzel bir görüntü oluyor. Yemek olarak kıymayla domates, soğan, biber kavuruyoruz ateşin üstünde. Gerçekten çok güzel oluyor. Evden böyle biber salçası, baharat tarzı bir şeyler de önceden ayarlayıp tereyağında bu kıymayı kavurup yiyoruz. Güzel oluyor. Yani kamplarda tercih ediyorum açıkçası bunu. Pratik oluyor. Güzel oluyor. Bu da karıştırıcı çubuğumuz.
Arkadaşlar araçüstü kabuk çadırlar gerçekten çok pratik ve çok kullanışlı. Fakat ısıyla alakalı kış aylarında bir ısınma şekliniz olmalı yani. Ee, bizim şu anda öyle bir şeyimiz yok. Uyku tulumunda yatacağız ve sıcak su yanımıza alacağız. Sobada kaynatıp sıcak su alacağız. Üşümeyeceğimizi ümit ediyoruz. Uyku tulumuna güveniyoruz. Dışarıyla tabii ki aranızda ısı farkı olacaktır ama böyle çok aşırı bir ısınma şekli olmuyor. Ama çok pratik, çok kullanışlı e, bu kabuk çadırlar. Yani çok memnunuz söyleyebilirim. Arkadaşlar hava karardı, artık yavaş yavaş uyku düzenine geçmeye çalışıyoruz. Ee, dediğimiz gibi ısınma şeklimiz yok. Webasto olmuş olsa e, iyice ısınırdık belki ama uyku tulumuna güveniyoruz. Bir de sıcak su koyduk iki buçuk litrelik pet şişelere. Yani ileride inşallah ısıtma ile alakalı da bir çalışma yaparız. Şu anlık ısıtıcımız yok. Bakalım üşüyecek miyiz bu gece, nasıl olacak? Çadırın içine drone bataryasından böyle bir şerit led yaptım. Direkt bir jack sistemi koyarak basit bir şekilde jack'ı takıp ışığı yakıyorum. Sabaha kadar yandığı zaman bile inanın bitmiyor. Çünkü ledler fazla akım çekmiyor. Arkadaşlar sobanın üstünde ısıttığımız suyu iki buçuk litrelik şişeye koyduk. Bununla birlikte uyku tulumunun içine bunu atıp ısınacağız inşallah. Askeri uyku tulumumuz var. Size iyi geceler.
Hepinize hayırlı sabahlar arkadaşlar. Ee, kar yağışıyla uyandık. Güzel bir geceydi açıkçası. Üşümedik. Ee, askeri uyku tulumumuzun içerisinde su şişemizle birlikte sabaha ettik. Gece eksilere falan düştü hava sıcaklığı ama üşümedik. Güzel bir kamptı. Yani güzel bir gece geçirdik. Ee, şimdi yavaş yavaş toparlanmaya başlayacağız. Campermen araçüstü çadır iki üç dakikada toparlanabiliyor. otuz kırk saniyede açılıyor zaten. Çok pratik. Yan tentemizi de yine aynı şekilde toparlayacağız. Sobamızı, masamızı vesairemizi aracımıza doldurup, e, buradan uzaklaşacağız. Güzel bir gündü. Eğlendik, keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Hayırlı günler.